It's time to start enjoying everyday life.
Öfke ve bağışlamazlığın ötesine geçmeyi öğrenin.
Diri diri gömülen hisler asla ölmez. Bu şeylerle ilgilenmeliyiz. Onları bir yere bırakıp hiçbir şey yokmuş gibi davranmayı bırakmalıyız.
Hayattan keyif alını kaçırmayın.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Baba, bu sabahki mesaj için sana hamd ediyorum. Hepimizin her gün için çok ihtiyaç duyduğu bir mesaj bu. Zaferli olacaksak uzanmamız ve ittirmemiz gerektiğini anlamamıza yardımcı ol. Yardım et, bize lütfet. İsa'nın isminde. Bugün öfkenin ötesine ilerleme hakkında biraz konuşmak istiyorum. Siz hiç öfkeleniyor musunuz? Öfkenin ve bağışlamazlığın ötesine geçmek. Çünkü öfkemiz konusunda eğer bir şey yapmazsak sıradaki sorunumuz bağışlamazlık olacak. Birine kızarsam, köklenmesine yetecek kadar uzun süre kızgın kalırsam bir acılık kökü oluşur ve kin tutmaya başlarım. O kişiyle bir ilişki devam ettirmeye çalışıyor olsam ve dıştan gülümsesem bile yüreğimdeki bir şey içimdeki tanrısal yaşamı yavaşça kemirecektir. Kutsal kitap öfkelensek bile öfkeli kalmamamız gerektiğini, her imanlının yüreğinin bağışlamazlık ve gücendirmeden arındırılması gerektiği konusunda son derece nettir. Herkesin bunu duymaya ihtiyacı var. Herkes bu alanda devamlı ayartılır. Buraya gelen, Tanrı'yı seven ve mucize isteyen, sonraki aşamaya geçmek isteyen, Tanrı'dan bir şeyler yapmasını bekleyen ama birine ya da bir şeye karşı öfkeli olan pek çok kişi. Evet, pek çok kişi var muhtemelen. Bu yeni bir şey olmayabilir. Aşmaya çalıştım ama olmadı.
Aşabilirsiniz. Tanrı bizden imkansız şeyler istemez. Bu söylediklerinizi daha sonra düzeltebilirsiniz. Tanrı bizden imkansız şeyler istemez. Tanrı bağışla dediyse bağışlayabiliriz. Gücenme dediyse gücenmemeliyiz. Tanrı bizden imkansız şeyler istemez. Dün kilise önderi Don Clovers, eşi Dave ve ben konuşuyorduk. Ben olayın derinlerine e, inmeyi severim ve dedim ki, tamam, geçmişi geride bırakmaktan ve Tanrı'nın hazırladığı gelecekte gerçekten keyif alarak yaşamaktan bahsedeceğim. Öfkenin, acılığın ötesine geçmekten. Ama bunun yolunu göstermek istiyorum. Birine, birine bir şey yapmalarını söylemek ayrıdır. Bunu nasıl yapacaklarını söylemek apayrıdır. <laughs> Dan bazı şeyler paylaştı. Benim de yüreğimde özellikle son zamanlar düşündüğüm bazı şeyler vardı. Ve bana Dan dedi ki, son zamanlarda Tanrı'nın kişisel olarak onunla uğraştığı şeylerden biri, belirli bir şekilde hissettiği zamanlar bu konuda kendisine karşı dürüst olmasıyla ilgili. Dedi ki, bir iki hafta önce bir sabah çok keyifsiz bir şekilde uyandım. Her şeyi, her şeyi boş ver dedim. Kimse umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Bunu yapmak istemiyorum. Ciddi bir şekilde umurumda değil demiş. Bu umurumda değil. Hastalığına kapılmış yani. Tanrı'nın ona öğrettiği şeyleri pratik etmeye karar vermiş. Ve kendisine sormuş. Tamam, bunun arkasında ne var? Hadi bir şeyler anlayın bugün. Çoğu zaman hep yüzeydeki şeylerle uğraşıyoruz. Ama derinlerde. Derinlerde yüzeydekini besleyen bir şey var. O yüzden yüzeydekilerle uğraşmaya çalışabiliriz. Ama sonra başka çirkin bir duygu yüzeye çıkacak. Biraz farklı olan ama aslında aynı kökten bozuk kökler hep bozuk meyve verir. Bozuk kökler bozuk meyve verir. Hep bu örneği kullanıyorum ama hepiniz bunu yaşamışsınızdır kesin. Buzdolabına gidersiniz, kapıyı açarsınız, of bu koku da ne böyle dersiniz. Bazı insanlar bunu daha açık söyler. Benim hayatım berbat kokuyor. O zaman yapmanız gereken şey buzdolabıyla yapacağınız şeyin aynısıdır. Her şeyi tek tek çıkaracaksınız ve kokunun nereden geldiğini bulacaksınız. Daha azıyla yetinmemelisiniz çünkü içinde biraz oda ferahlatıcı sprey sıkmak bunu halletmeyecektir. Hayatımıza yeterince sprey sıktık.
Aa, biliyorum. Kötü bir tutumum var ama psst. Benim için dua etsinler. Psst. Kendinize sorun artık. Buradaki asıl mesele ne? Sana söyleyeyim, mesele ne diyorsunuz? Beni kızdırıyorlar. Yo, senin ne yapman gerekiyor? Öfkene sahip çıkman gerekiyor. Sen beni kızdırıyorsun yerine neden bu kadar kolay kızıyorum diye sorman gerekiyor. Neden bu kadar güvensizim ki? Biri bana en ufacık tavsiye verdiğinde ona patlıyorum. Bana ne yapmam gerektiğini söylemeyi kes artık. Hayır, belki de onlarla ilgilenme işini Tanrı'ya bırakmalısın. Onları Tanrı'ya bırak ve sen kaba, sevimsiz insanlarla dolu bir dünyada nasıl esenlik içinde yaşayabileceğini öğren. Sizi incitenden kurtulsanız bile yarın şeytan karşınıza üç kişi daha çıkarır. Ertesi gün iki kişi daha, ertesi gün on kişi daha. Yani çözüm bizi rahatsız eden insanlardan kurtulmak değil. Çözüm değişmek. Fazla bağırmayın da güzel vaazım duyulsun. Dan'ın paylaştıkları özeldi. Fazla detaya girmedik ama asıl meselenin ne olduğunu kendine sorduğunda incinmişlik olduğunu gördü. İnsanlar bizi incitiyor. Ve biz bunu halletmek yerine bir yere tıkıyoruz. Bugün size şunu söylüyorum. Bunları, bu şeyleri tıkmayı bırakın. Diri diri gömülen hisler asla ölmez. Bunu unutmayın. Diri diri gömülen hisler asla ölmez. Sadece oldukları yerde büyürler, çoğalırlar ve çoğalırlar. Tanrısal ilişkinizi tüketirler, insanlarla ilişkinizi tüketirler. Bu şeylerle ilgilenmeliyiz. Onları bir yere bırakıp hiçbir şey yokmuş gibi davranmayı bırakmalıyız. Sahte olmayı bırakıp kendimize karşı dürüst olmalıyız. Çünkü kendimize karşı dürüst olmazsak başkalarına karşı dürüst olamayız. Birini kıskanıyorsan bunu kendine itiraf et. Tanrı'ya git ve söyle, Rab biliyor musun bu tavrım çok kötü. Kapıyı açtığımda Kokuyu duyabiliyorum ve neden kıskançlık sorunum olduğunu bilmek istiyorum. İçimde ne var? Niye bu sorunum var bilmek istiyorum. Belki Rab size hemen gösterir. Güvensizsin. Mesih'te kim olduğunu bilmiyorsun. Kendini hep başkalarıyla kıyaslıyorsun. Bunu yapma çünkü ben seni seviyorum ve senin için tasarılarım var. Başkalarına bakmayı bırak ve benim benim istediklerimi yap. Başkalarıyla kıyaslama kendini. Amin. Aslında Deniz'e kıyafetini kıskandığımı söylediğimde sadece güzel olduğunu düşündüm. Dürüst olup duygularımızı sahiplenmeliyiz. Doğruyu söyleyelim. Her şeyin suçunu başkasına atmayalım. Onlara izin vermediğiniz sürece kimse hayatınızı mahvedemez. <laughs> Bu taraftakilerin bunu duyması gerek. Onlara izin vermediğiniz sürece kimse hayatınızı mahvedemez. Kesin olarak biliyorum ki keyifsiz insanlar başkalarını da keyifsiz kılmak ister. Bu kadar basit işte. Bu kasıtlı olarak yaptıkları bir şey değildir. O kadar keyifsizler ki sevince dayanamıyorlar. Çünkü sevinç onların sefaletini bozuyor. Kötü bir ruh halindeyseniz istediğiniz son şey canlı, neşeli, güzel, hoş bir zaman geçirmek isteyen birinin yanında olmaktır. Onları boğmak istersiniz, değil mi? Amin. Haleluya. Benim harika idari işler asistanım çok canlı kişilikli biridir. Hep bizimle seyahat eder. Ben bir seminer vereceğimde, bir vaaz vereceğimde sabah yedide odamıza gelir, kahve yapar. Dev ve bana kahvaltı konusunda her zaman yardımcı olur. Bazı detaylarda da yardımcı olur. Ben uyandığımda pek canlı biri değilimdir nedense. Sessizliği severim. Üç toplantı yaptıktan sonra ve cumartesi günkü son toplantıya başlayacağım zaman tamamen uyanana kadar işleyebilmem için pozitif kalmaya çalışıyorum. Hem de bunu yapmak için büyük bir mücadele veriyorum. Neyse, sonra Deniz gelir kapıyı çalar. Kapıyı açarım ve sorar. Evet, bu sabah nasılsın? Abarttığımı söylüyor. Ben ona sorarım. Sen nasılsın? Abartmıyorum. Diyor ki harika, muhteşem. Sen nasılsın? Ben e, e, bazen diyorum ki kimse sabah sabah o kadar mutlu olamaz. Canım onun için seviniyorum tabii. Hamdolsun çünkü bazen onun beni o çukurdan çıkarması gerekiyor. Ama doğru değil mi? Keyifsiz olduğunuzda biri çok canlı ve neşeliyse siz sinir olursunuz.
Siz negatifsinizdir ve yanınıza pozitif biri gelirse siniriniz bozulur. Kötü huyluysanız ve yanınıza kibar, iyi huylu biri gelirse onları sevmezsiniz. Paul ve Roxanne bizimle yaşarken on sekiz yıl boyunca bizimle yaşadılar, destekçilerimiz olarak. O zamanlar çocuklarımız küçüktü. Biz seyahat ettiğimizde çocuklara bakarlardı. Büyük bir bereket oldular bizim için. Hayatımda onlar kadar kibar ve iyi huylu insan görmedim. Birinin diğerine lütfen demeden bir şey sorduğunu ve karşılığında teşekkür etmediğini bir defa bile duymadım. Dave ve ben birbirimize emirler yağdırırdık. O zaman bize taşınınca size doğruyu söylüyorum. Bakın bunu onlara da söyledim. Sinirimi bozdular. O kadar kibar ve nazikler ki sinir oldum ve hadi canım diye hissetmeye başladım. Ay, yapamazlar. Siz gerçek olamazsınız. Bana su getirir misin lütfen? Sağ ol hayatım. Teşekkür ederim. Bana su getir. Çok şükür. <laughs> Doğruyu söylüyorum ama. Bir konuda bizden daha iyi durumda olan birini gördüğümüzde onların Onların doğru davranışları bizi rahatsız eder ama kendimize çeki düzen vermek yerine onlara sinir oluruz. Onların olduğu yere bizi çekmelerine izin vermek yerine onları bizim seviyemize çekmek isteriz. Kısacası başkalarını suçlamayı bırakmalıyız. Durum ne olursa olsun. Duygularımızı, düşüncelerimizi sahiplenmeyi ve o kötü düşünce ve hisler için sorumluluk üstlenmeyi öğrenmeliyiz. İnsanlardan ne kadar çok şey saklıyoruz aslında. Hadi ama hiçbirimiz düşüncelerimizin açık bir kitap gibi herkes tarafından bilinmesini, görülmesini istemeyiz. Haleluya. Diyoruz ki, of Rab, buna hiç ihtiyacım yoktu. Bugün evet var. Bence Rab sıklıkla davranışları bizi rahatsız eden insanları hayatımıza getirir. Biliyorum ki bazen insanlarla birlikte oluyorum ve sırf Tanrı'yla yürüyüşümden kaynaklanan davranışlarım bile onları rahatsız ediyor. Ama bu benim suçum değil. Varlığım vicdanlarını yargılıyor diye değişemem. Bazılarınızın dürüst olup şu soruyu sormalarını istiyorum. Tamam. Neden seni sevmiyorum? <laughs> Belki sen benden bir alanda daha iyi bir durumda olduğun ve yaptıkların vicdanımı dürttüğü ve beni rahatsız ettiği için seni sevmiyorum. Dürüst olmalıyız. Acı veren ölçüde kıskançsanız kıskandığınızı Tanrı'ya söyleyin. Nedenini sorun. Eğer öfkeliyseniz Tanrı'ya nedenini sorun. Neden öfkeliyim diye. Tekrar söyleyeceğim. Bizi üzmeyecek şekilde davranma sorumluluğunu başkasına yükleyemeyiz. Duygularımızı sahiplenme ve onları başıboş bırakmama sorumluluğu bize aittir. Mutlu olasınız diye dünyayı değiştirmek büyük bir iştir. İnanın bana. Biliyorum çünkü denedim.
Gerçekten ciddi. <laughs> Bizi yıkan şeyler aslında sorunlarımız değil, onlara tepkimizdir. Gerçekte bizim sorumluluğumuz olan ama bizim başkalarının üzerine yıktığımız çok şey var. Efesliler altıya on iki. Çünkü savaşımız insanlara karşı değil, yönetimlere, hükümranlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır. Ne diyor? Sorun olan şey insanlar değil, şeytandır. İnsanların sorumluluğu var mı? Kesinlikle. Olgunlaşıp şeytanın bizi kullanmasına engel olmamız gerek. Şeytan her zaman kullanabileceği zayıf halkayı arar. Çoğunuz şu an sorsam şeytanın size saldırmak için kullandığı hayatınızdaki o zayıf halkaların kim olduğunu söyleyebilir. O insan aracılığıyla şeytan size saldırır. Haleluya. İnsanların bir sorumluluğu var ve değişmeleri gerekiyor. Ama şu an onlar o noktadaysa siz de eskiden nerede olduğunuzu, eskiden birilerini sinir ettiğinizi hatırlamalısınız. Onların beni sinir ettiği gerçeği benim sinir olmayı aşma sorumluluğumu iptal etmez. Anlıyor musunuz beni? Tekrar söyleyeceğim. Çoğumuz, yani birçoğumuz bu noktada tıkanıyoruz. Çünkü sendeki hataya bakmak bana acı vermez. Beni mutsuz eden ve değiştirmen gereken davranışlarına baktığım sürece acı çekmem. Bunu bilmek için uzanmam gerekmiyor. Bazen biraz fazladan dindarsam sorunun konusundaki bilgeliğim konusunda biraz övünebilirim demektir de. Çünkü ruhsal olarak öyle olgunum ki herkesin zayıf noktalarını ve hatalarını görebiliyorum. Oo, haleluya. Acının başladığı yer senin yaptıklarının ya da yaptığını düşündüklerimin ötesine bakmak. Çoğu zaman her şey kafamızdadır.
<laughs> Biliyor musunuz, bazı insanların algılayışı tamamen hatalıdır. Uzun zaman önce aldığım darbeler yüzünden bir odada olup insanların beni dışladığını hissedebilirim. Oysa bu sadece benim algılayışım, çünkü gerçekte orada olduğumun farkında bile değiller. İstediğim şekilde bana davranmadıkları için incinebilirim, öfkelenebilirim ama aslında gerçek şu ki Tanrı bir şekilde beni onlardan gizlemiş durumda. Çünkü içimde olan bir şeyin peşinde ve onu alabilmesinin tek yolu insanların bana istediğim gibi davranmamasıdır. Hızlı mı konuşuyorum? Hiç unutmam, bir kadın, şimdi benim için çalışan bir kadın ama bütün çalışanlarım acaba ben miyim diye düşünecek. Yıllar önce bir Hristiyan merkezinde haftalık toplantılarda hizmet ederken, o zaman perşembe sabahıydı toplantılar. Bu kadın da hizmet grubundaydı. Onun arkadaşı geldi bana dedi ki, şu kişi, kişi diye bahsetti ama o zaman adını söyledi. Onu görmezden geldiğini hissediyor. Onunla ilgilenmiyorsun. Yanından yürüyüp geçiyorsun ve onunla konuşmuyorsun. Bu yüzden incinmiş, yaralanmış, sana yardım etmek için gönüllü olmuş, çalışmış, sadık olmuş ve o kadar incinmiş. Birdenbire kendimi çok sorumlu hissettim. Bu kadını günde üç defa bulup ona ne kadar harika olduğunu söylemem gerek ve onunla konuşmaya dikkat etmem gerek diye düşündüm. Benliğin işlerine bulaşıp Tanrı'nın vermediği şeyleri insanlara vermeye çalışıyoruz hemen. Çok zaman Tanrı'nın bize vermediği bir şeyi başkasından talep ediyoruz. Çoğu zaman da bunu yapıyoruz. Ve ben de bu kadını bulamıyordum. Evet, kadınla hiç karşılaşamıyordum. Sonunda Rab'be dedim ki, Rab, bu kadına belirli bir şekilde davranmamı istiyorsan onu görmeme izin verir misin? Bu sıralarda bu şeyleri henüz yeni öğreniyorum. Dedi ki, onu görmeni istemiyorum. Ona istediği şeyi vermeni istemiyorum. Çünkü onun bir sorunu var. Sorun sende değil, onda. Ve istediği şeyi ona vermene izin verirsem sorunu devam edecek. Bunu hiçbir zaman aşamayacak demektir.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.